Bellek denince akla çoğu zaman kusursuz bir kayıt cihazı gelir. İnsanların yaşadıkları her şeyi aynı şekilde hatırladığı, olayların beynimizde bir kamera gibi saklandığı düşünülür. Ama gerçek bundan çok farklıdır. Bellek kusursuz bir kayıt cihazı değil, sürekli yeniden yazılan ve yorumlanan esnek bir sistemdir. Bu esneklik bize uyum sağlama yeteneği kazandırır ama aynı zamanda hatalara da yol açar. Yanlış hatıra dediğimiz şey, beynimizin geçmişi çarpıtarak, eklemeler yaparak ya da hiç yaşanmamış şeyleri yaşanmış gibi sunarak ortaya çıkar. Ve bu sadece birkaç kişinin başına gelen tuhaf bir durum değildir. Hepimiz yanlış hatıralar üretiriz. Sadece bunun farkında olmayız. Bir çocuğunuz olduğunu düşünün ve ona küçükken anlattığınız bir anınızı yıllar sonra tekrar paylaşıyorsunuz. Çocuk size dönüp "Baba, o öyle olmamıştı" diyor. Sizse eminsiniz, öyle olmuştu. Hatta olayı hatırlarken yüzünüzdeki ışığın parlaklığını, ortamdaki kokuyu bile hatırlıyorsunuz. Peki, neden çocuk farklı söylüyor? İşte belleğin kırılganlığını gösteren bir örnek. Hatırladığımız şeylerin bir kısmı gerçekten yaşanmış, bir kısmı başkalarının anlattıklarından eklenmiş, bir kısmı hayal gücümüzden sızmış olabilir. Beyin tüm bunları birbirinden ayıramadan "ben bunu yaşadım" duygusunu verir. Psikoloji literatüründe Elizabeth Loftus isimli araştırmacı, yanlış hatıra kavramını en çok gündeme getiren bilim insanlarından biridir. Onun deneyleri gösterdi ki insanların hafızası yönlendirilebilir. Bir gruba "Küçükken alışveriş merkezinde kaybolduğunu hatırlıyor musun?" gibi sorular sorulduğunda, katılımcıların bir kısmı gerçekten böyle bir olayı yaşamadıkları halde ayrıntılı biçimde hatırlamaya başladı. Hatta kimisi mağazanın rengini, kimisi oradaki güvenlik görevlisini anlatıyordu. Aslında böyle bir olay yoktu ama beyin bir boşluğu doldurmuştu. Hafıza, bir fotoğraf albümü gibi geçmişi saklamıyor, daha çok bir hikaye anlatıcısı gibi ipuçlarını bir araya getirip anlamlı bir bütün kurmaya çalışıyor. Bu süreçte yanlışlar kaçınılmaz oluyor. Günlük hayatta da sık sık tanık oluruz. İki kardeş aynı olayı farklı şekilde hatırlar. Bir arkadaş grubunda yıllar önceki bir anı tartışıldığında herkesin versiyonu farklıdır. Kimi o gün yağmur vardı derken diğeri hayır, güneşliydi diye itiraz eder. Bu sadece ufak tefek detay farklılığı değildir. Bazen olayın özünü bile değiştirir. Bir kişi kendisine söylenen incitici bir cümleyi net hatırladığını iddia eder, diğeri ise ben öyle bir şey asla söylemedim diye yemin eder. İki taraf da kendi hafızasına güvenir ama biri yanılıyordur ya da belki ikisi de. Bu durum ilişkilerde kırgınlıkların temelinde yatar. İnsan belleğine duyulan aşırı güven, iletişimde gerilim yaratır.
Yanlış hatıralar sadece aile içi tartışmalarla sınırlı değil, adalet sisteminde de büyük bir öneme sahiptir. Şahitlik, hukukta en güçlü kanıtlardan biri kabul edilir. Fakat araştırmalar göstermiştir ki görgü tanıkları olayların rengini, süresini, hatta suçlunun yüzünü bile hatalı hatırlayabilir. Bir kişi polisin yönlendirici sorularıyla yanlış kişiyi teşhis edebilir. Bu nedenle birçok ülkede artık yalnızca tanık beyanı tek başına yeterli kanıt sayılmamaya başlanmıştır. İnsan belleği sandığımız kadar güvenilir değildir. Gerçek hayatın akışını değiştiren hatalar yaratabilir. Beynin neden böyle davrandığını anlamak için belleğin nasıl işlediğine bakmak gerekir. Kısa süreli bellek birkaç saniye ile birkaç dakika arasındaki bilgileri tutar. Telefon numarasını yazmadan önce akılda tutmak gibi. Uzun süreli bellek ise yıllara yayılır. Ama uzun süreli bellek de sabit değildir. Her hatırlama sırasında hafıza yeniden işlenir. Bir olayı hatırladığınızda aslında hafızanızdaki dosyayı açıyor, tekrar kaydediyorsunuz. Bu tekrar kaydetme sırasında yeni bilgiler, duygular ve yorumlar belleğe karışır. Böylece hatıra zamanla değişir. Yani hatırlamak aynı zamanda unutmak ve yeniden yazmaktır. Yanlış hatıralar bazen tamamen uydurma değil, karışım da olabilir. Örneğin bir filmde gördüğünüz sahne ile gerçek hayatta yaşadığınız bir anı birleşebilir. Siz filmi izlediğinizi unutup olayı yaşanmış gibi hatırlayabilirsiniz veya bir başkasının anlattığı bir hikayeyi zamanla kendi geçmişinize ait sanabilirsiniz. Kaynak amnezyası denilen bu durum, bilgiyi nereden aldığımızı unutup sanki kendi deneyimimizmiş gibi hatırlamamızdır. Belleğin bu zaafı özellikle medya çağında daha da güçlü hale geliyor. Haberler, sosyal medya paylaşımları, filmler ve diziler gerçek ile kurmacayı iç içe geçiriyor. İnsan zihni bu bilgi bombardımanını ayırt etmekte zorlanıyor. İlginç bir nokta, yanlış hatıraların bazen faydalı da olabilmesidir. İnsan acı verici deneyimlerini hafifletmek için bilinçsizce bazı ayrıntıları değiştirir. Bir kaybı, bir travmayı daha katlanılabilir hale getirmek için olayları farklı hatırlayabiliriz. Bu psikolojik olarak koruyucu bir mekanizmadır. Aynı şekilde kendimizi daha güçlü hissetmek için geçmişteki başarılarımızı abartabilir, başarısızlıklarımızı küçültebiliriz. Bu tür hafıza oynamaları öz saygıyı korur. Yani yanlış hatıralar yalnızca bir hata değil, aynı zamanda bir adaptasyon aracıdır. Evrimsel açıdan düşündüğümüzde geçmişi birebir hatırlamaktan çok işimize yarayacak şekilde hatırlamak hayatta kalmayı kolaylaştırmış olabilir.
Yine de yanlış hatıraların tehlikeli tarafları da vardır. Toplumsal olayların nasıl hatırlandığı kolektif belleği şekillendirir. Bir milletin tarih anlayışı aslında milyonlarca bireyin hafıza parçacıklarının birleşiminden oluşur. Ancak bu hafıza parçacıkları da yanlışlarla doludur. Politik propagandalar, medyanın çarpıtması veya kuşaktan kuşağa aktarılan hikayeler toplumsal yanlış hatıralar yaratır. Bu da kitlelerin davranışlarını etkiler. Geçmişin yanlış hatırlanması bugünün kararlarını yönlendirir. Belleğin kırılganlığı sadece bireyleri değil, toplumları da şekillendirir. Bilimsel araştırmalar, hafızanın manipülasyona ne kadar açık olduğunu gösterdiği için etik tartışmalar da doğmuştur. İnsan beynine yanlış anılar yerleştirmek mümkünse, bu bilgi kötüye kullanılabilir mi? Hipnoz, sorgu teknikleri veya reklamcılık gibi alanlarda hafızayı etkilemek uzun süredir tartışma konusudur. Bir insana bir ürünü satın almasını sağlayacak sahte bir anı yerleştirilebilir mi? Ya da bir suçlunun masum görünmesi için tanıkların hafızası bilinçli olarak çarpıtılabilir mi? Bu sorular hafızanın sadece nörobilimsel değil, aynı zamanda toplumsal ve ahlaki bir mesele olduğunu da gösterir. Günümüzde yanlış hatıraların oluşumunu önlemek için kesin çözümler yok. Ancak farkındalık bu konuda en büyük araçtır. Belleğin esnek olduğunu bilmek, kendi hatıralarımıza mutlak doğruluk payesi vermemeyi öğrenmek önemlidir. Bir olay konusunda emin olduğumuzda bile diğer insanların hatırladıklarını dinlemek, kendi algımızı sorgulamak gerekir. Ayrıca yazılı kayıtlar, ses kayıtları ve fotoğraflar hafızanın boşluklarını doldurmada yardımcı olabilir. Ancak bunlar da manipülasyona açık olduğundan yine dikkatli olmak şarttır. Sonuçta bellek insan olmanın merkezinde yer alır. Kim olduğumuzu, hayatımızı, ilişkilerimizi belleğimiz üzerinden kurarız. Ama bu temel taş kusurludur. Yanlış hatıralar insan beyninin hem büyüleyici hem de tehlikeli yanını gösterir. Kendimize sormamız gereken soru şudur: Eğer hatırladıklarımız güvenilir değilse, ben dediğimiz şeyin temeli ne kadar sağlamdır? Bu sorunun kesin bir yanıtı olmayabilir ama en azından hatırladıklarımızı daha alçak gönüllü bir şekilde ele almayı öğretir. Gerçek ile hayal arasındaki çizginin ne kadar ince olduğunu fark ettikçe hem kendi hafızamıza hem de başkalarının hafızasına karşı daha anlayışlı olabiliriz. Çünkü belki de insan olmanın özü kusurlu bir belleğin içinde yolumuzu bulmaya çalışmak.